Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızma Birader oyununu tanıtacağım ve başlıyorum. İlk olarak böyle bir tane tahtası bulunmakta Kızma Birader oyunumuzun. Sarı, yeşil, kırmızı ve mavi renkleri var. Bu dört bu piyonlardan, bu piyonları buraya diziyoruz. Tam dört tane piyonumuz var. Bu oyun kartlarla ve zarlarla oynanabiliyor. Zarlar çok tercih edilmiyor ama zarlarla da güzel oynanıyor. Şimdi bu kart oyuna başla, iki kare ilerle. Oyuna başla bu demek. İki kare ilerlese bir iki diye gidiliyor. Ama eğer bana dokuz kare geri çıkınca bunu buradan gelip böyle sokabiliyorsunuz. Bu oyunun amacı bu dört piyonuzu da buradan böyle dolaşıp bu, bu kutucuğa getirmek. Bu kutucuğa eğer ilk ben getirirsem bu oyunu ilk ben kazanıyorum demektir arkadaşlar. Ama yemek de var. Şimdi diyelim ben buradayım. Bu da başkası tabi. Diyelim buna üç çıktı. Gelip buradan beni yiyor. Yerse de beni tekrardan buraya başlangıç noktasına götürüyor arkadaşlar. Ve bir de Joker kartımız var. Hemen gösteriyorum. Joker kartı on iki kare ilerleyebiliyoruz. Ama istiyorsanız on iki kareden daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sakın like atmayı unutmayın.